Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte mutfaktayız. Ne yapacağız? Bugün lahmacun yapacağız. Evet, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp arkadaşlar. Ben lahmacun hayatımda belki iki ya da üç defa yapmışlığım var ama çok yıllar önce yani. Ee, birkaç kez evde denedim, birkaç kez de pizzada denedim. Pizzada fırın biraz e, güçlü olduğu için orada çok iyi olmuyor yani, öyle söyleyeyim. Çabuk yanabiliyor. O yüzden evde yaptığım daha iyi oluyor, öyle düşünüyorum. Ve uzun yıllardan sonra dedim ki hadi neden bir kez daha bir deneme yap, bir lahmacun yapmayalım evde. O yüzden bugün böyle bir işe koyuldum. Ee, bu arada bugün arkadaşlarımla dışarıdaydım. Güzel bir kahvaltı yaptık. Hoş sohbet, muhabbet ve eve geldim. Ee, orada çekim yapmadım çünkü kendileri çekim yapmamı istemediler. O yüzden ben de yapmadım. Saygı duyuyoruz. Herkesi videolarımıza koymak zorunda değiliz, göstermek zorunda değiliz. Sonuçta burası benim kanalım. Beni seviyorsanız beni izleyeceksiniz. Yapacak başka bir şey yok. Neyse, işin şakası. Şimdi ben unu buraya koydum. İçine birazcık tuz attım, birazcık şeker attım ve şimdi sıcak suyla bunu yoğuracağım. Ee, bu dinlenirken de iç malzemesini hazırlayacağım. Kıymayı zaten dünden çıkarmıştım. O erimiş, hazır. Ee, işte kırmızı biber, yeşil biber ve soğanımızı blenderdan geçireceğiz. Yani biraz da bir tariflere de baktım. O şekilde hareket edeceğim. Bakalım, hadi şimdi bir hamurumuzu yapmakla başlayalım. Önce tabii ki de mutfakta olmanın en büyük kuralı şu saçımızı topluyoruz. Evet, çocuklar da evdeler bu arada. Bu hafta son egzamenleri var. Cuma günü artık e, La Semaine de Relâche'a girecekler. Bir hafta tatil burada. E, kahvaltı falan yapmışlar. Sağ olsunlar, bulaşıkları da böyle yıkamışlar, toparlamışlar. Ee, öyle ben de artık birazdan kaldırırım. Aslında normalde ben yemek yapmaya başlayacağım zaman kesinlikle şuranın bomboş olması gerekiyor. Yoksa yapamıyorum. Kesinlikle yapamıyorum. Ama bugün dedim hadi çok fazla oyalanmayayım çünkü biraz geç kaldı yemek. Artık bugün öyle oldu. Toplayamayacağım şimdi yani. Evet, şimdi unumuzun ortasını açıyor, açıyoruz. Ve ortasına suyu ilave ediyoruz. Azar azar koyacağım. Karıştırdık, karıştırdıkça suyunu ekleyeceğim.
Ben maya koymuyorum. Bilmiyorum sizler koyuyor musunuz? Koyuyorsanız yorumlara yazın. Mayası sadece un, tuz, az bir şey şeker ve su. Hamuru bu şekilde yapıyorum. Kömbe hamurum da bu şekilde. Sadece oradaki tek fark, e, orada hamura ben yağ da koyuyorum. Böyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ama buna yağ koymuyorum. Bununla çok güzel börek oluyor aslında. Bir gün de onu yaparız. Böyle gül böreği yapıyorum bu hamurla. Şöyle ekleye ekleye güzel bir hamur elde edeceğiz. Sert olmayacak. Hafif yumuşak bir hamur olacak. Şimdi bu arada bunu yaparken de birazcık sohbet de edelim. Biliyorsunuz videoların sonunda böyle soru cevap yapıyordum. Hani sizden gelen soruları cevaplıyordum. Biraz onlardan yapalım. Aklımda olan bazı sorular var. Bir arkadaş sormuştu. E, komşuluk ilişkileri nasıl orada diye. Yani burada komşuluk ilişkileri maalesef yok. E, böyle hani gideyim evde şeker bitmiş bir şeker isteyeyim ya da çat kapı komşumun kapısını çalayım bir şey sorayım yok. Biraz burada insanlar birbiriyle resmi. Tabi biraz komşuya da bağlı ama yine de genelde herkes o şekilde yani. Ee, kapıda yani dışarıda gördüğümüz zaman selamlaşıyoruz. Böyle arada bir sohbet. Yani örnek vereyim mesela benim bu her iki taraftaki komşumla da işte dışarıda karşılaştıysak ayaküstü biraz sohbet ediyoruz. Ee, böyle havadan sudan konuşuyoruz yani. Ondan sonra herkes bay bay yani. Kimse kimseye hadi gel bir kahve içelim. Hani yazın bile olsa şu bahçede mesela. Herkes genelde bahçeye çıkıyor. Hani kimse kimse gel şeye çıkalım falan demiyor. Ama örneğin ben ne yapıyorum? Biz işte yazın çok böyle e, barbekü yaptığımızda eğer komşularım şeydeyse, bahçedeyse mutlaka birer tabak onlara yemek veriyorum şu şeylerin üzerinden, klotürlerin üzerinden. Onlar da çok hoşuna gidiyor. Ve seviyorlar da bizim kebaplarımıza bayılıyorlar yani. Dediğim gibi sadece merhaba merhabadan öteye gidemiyorsunuz. Zaten burada herkes o kadar yoğun çalışıyor ki arkadaşlar. Türkiye gibi değil yani.
Burada karı koca herkes çalışıyor. Çocuklar okula gidiyor. Herkesin bir düzeni var. Yani belli bir e, yatma saatleri var örneğin buradakilerin. Belli yemek saatleri var. O, o yemek saatlerini ya da uyku saatlerini asla e, değiştirmezler yani. Hafta içi asla bir yere gitmezler zaten. Onlar için bir cumartesi akşamıdır eğlence zamanı. Onun dışında cuma günü zaten yorgun geliyorlar ve pazarda ertesi gün okul ve iş olduğu için hiçbir şey yapmazlar. Akşam yani. E, çocukları varsa gündüz vakit geçirirler dışarılarda. Onun dışında da dediğim gibi bir cumartesileri işte bir yemek olsun, bir eğlence falan olursa gidiyorlar. Ama Türkiye'ye baktığımızda maşallah herkes hafta içi demiyor, akşam demiyor, gündüz demiyor. Her an her yerde çok fazla insan eğleniyor. Görüyoruz yani. Ama burada akşamları hayat ölüyor. Herkes işte beşte işini bitirip evine geldiğinde artık bir koşuşturmaca başlıyor. Tamam. Şimdi hamurumuz hazır. Vallahi bu Kanada'da yani hayat çok sıkıcı arkadaşlar. Gerçekten bugün yine Güven'le konuştuk. Yapılacak hiçbir şey yok. Çok böyle sınırlı sayıda her şey. Ee, sıkıcı yani sıkıcı. Sürekli kar yağıyor kışın. Herkes evde. İş ev arası gidip geliyorlar yani. Rutin. Ee, aktivite yani çok fazla yapılacak bir aktivite de yok. Kış sporları haricinde. Öyle yani ne bileyim. Sıkılıyoruz artık, sıkılıyoruz yani. Bir an önce diyoruz artık emekli olalım. Biraz zamanımızın çoğunluğunu Türkiye'de geçirelim. Öyle düşünüyoruz yani. Ama o zaman da kesin Güven'e diyorum. Çocuklar evlenir. Torunlar olur falan. Bu sefer de onları bıraka-, bırakamayacağız yani bırakıp gidemeyeceğiz. O da doğru söylüyorsun diyor. Ama işte göreceğiz, o günleri de göreceğiz inşallah. Yani görürsek tabii. Şimdi hamurun üzerini şöyle streç filmle kapatayım. Güzelce bir dinlensin.
Ay bu plastik olduğu için tutmayacak bunu kesin. İdareten şöyle koyacağım. Üzerine bez örterim. Şöyle şunu da üstüne kapatayım. Tamamdır. Şimdi sen burada dinlen bakalım. Güzelim hamurcu. Güzelim hamur. Unumuz da şurada kalsın. Minik robotumuzu çıkaralım. Şunu yani. Bundan da çok memnun kaldım. Gerçekten çok güzel. Sürekli kullanıyorum böyle soğan için falan. Minik, pratik bir robot. Bir tane de kırmızı biber. Evet, şöyle parça parça dediğim gibi robottan geçireceğim. Kırmızı biberi yaptım. Şimdi yeşil biberleri koyacağım. Şunları da atayım hatta, biraz daha kırmızı biber kalmış. Şimdi de sarımsak koyuyorum. üç tane doğradım. Şey, üç taneyi soydum, attım içine. Şimdi bir üç tane daha soyacağım. Zaten lahmacunun ana maddesi sarımsak biliyorsunuz. Sarımsağı bol olsun. Ben de biliyormuşum gibi konuşuyorum ya. Sarımsak ve soğanımız da okey. Oh my god, çok acı. Aa, gözlerim gitti. Makyajım akacak şimdi.
Bu arada size bir dizi önerisinde bulunacağım arkadaşlar. Netflix'te yeni eklenmiş Cassandra. Çok güzel, ben çok beğendim. altı bölümlük bir dizi. Ee, bayağı sürükleyici, yani bir oturuşta bitirdim altı bölüm, öyle söyleyeyim. Bence bir bakın. Ee, Cassandra ismi. Güzel, sürükleyici yani. Bence seversiniz. Evet, domatesleri de geçirdim şimdi rondoda. Şöyle. Hepsini bir kapta topluyorum. Birazdan baharatlarını koyacağım. Karabiber, pul biber, toz biber, biraz da kimyon koyacağım. Ve tuz. Biraz da yağ. Evet, şimdi salça koyuyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Benim salçam biber ve domates salçası karışık bu arada. Bu kıyma çok fazla. Yarısını koyacağım. Yani bir yarım kilo kadar koymuş olacağım. Yarısını alıyorum. Ve şimdi karışımı güzelce ne harmanlayacağım. Baharatları unuttum. Karabiber, kimyon ve pul biber. Karışımın son halini size yakından göstereceğim.
Elle bütün takımından Samsun'da oynayacak. Ee, iç saha maçları biraz daha zorlu ama beraberlik için oynadılar.
Evet, bu arada Güven de eve geldi.
Çok
Maç izlemeye gitmişti.
her şeyden önce çok maçtan sonra tarafta çok önemli Biz de savunmadan daha iyi çıkabiliriz.
Galatasaray Fenerbahçe maçı, morali çok bozuk. <laughs> Berabere kalmışlar. Biz bu arada Fenerbahçeliyiz.
Bugün on sekiz yaşındaki oyuncu bir hata yapsaydı belki o da beklerdi.
Ee, maç yorumlarını izliyor şu anda.
Onu oynatıp oynatmadı. Oynaması beklerdi.
Şimdi ben en son ne yaptım?
Benim gibi hata yapsaydı yazmadı.
Birazcık buraları toparladım. İçim hazır. Şimdi yavaş yavaş açmaya başlayacağım.
Normal şartlar altında bir hala bile bu hakemler performansına yaparak ben de bu hakem gibi temiz ve dürüst maç yönetmek istiyorum derlerse
Fırında açayım, iki yüz elli derecede ısınsın. Şuraya biraz un serpiştirelim.
İki tane teknik sahanın kenarında aynı maçı izlediler. Ben şimdi o attı bu attı demeyeceğim. Ama ama iki kere iki dört ya dakika yazmıyor. Kendi
Şimdi şöyle küçük küçük parçalar keseceğim.
Osimhen Skriniar'ın müdahalesi var dedi. Yine de onu izleyelim.
Şöyle bir şey yani, şu kadar.
Bence penaltı değil. Hani Skriniar'ın eleştiri. Başka ne var?
Ay, çok büyük oldu galiba.
Yok bir şey yok mu? Hadi bakalım.
Tadım yapıyorum. Biraz çıtır, ben çıtır çok severim zaten.
Afiyet olsun.
Güzel ama biraz tuzsuz galiba.
Eline sağlık.
Bir şeyler eksik ama anlamadım valla. Güzel, yine de güzel. Tam düşündüğüm gibi çıkmadı ama. Acaba hamuruna maya mı koymak gerekiyor? Bilmiyorum.
Çok büyük. Ama şunu ben şundan başlayalım diyorum. Maç sonu açıklamalarında hiç anlamadım. Okan Hoca'nın sanki psikolojisi bozulmuş gibi geldi biraz bana. Maç sonu ben
Ama biraz psikolojisi bozulmuş.
Evet canlar, bakın lahmacunlarım bayağı <laughs> bayağı çıktı yani. Ee, şimdi artık yemek yeme zamanı. Bakalım Güven Bey beğenecek mi? Biraz kıtır kıtır oldu. Bilmiyorum işte maya belki konuyor muydu onu bilmiyorum ama biz kıtır kıtır daha çok seviyoruz açıkçası. Öyle. Şimdi artık salata yapacağım. Bir de ayran. Bunu güzelce yiyeceğiz afiyetle. Bir sürü çıktı bakın valla. Bir de hamurla içi birebir geldi. İnanamazsınız. Böyle ne o arttı ne içi arttı yani. Sıfırladım. Onun için de çok mutluyum ayrıca.